Kuray bana bak. Kuray. <laughs>
Twerk mi atıyordun ona?
Hayır, önünde böyle. Bak twerk budur. Ama ben ona böyle yapıyordum.
Hayır, twerk, bak twerk yapayım mı? Twerk şöyle yapılıyor.
Yap.
Yere bakınca yapılıyor. Dümdüz yere bakarsan yapılıyor.
Harbi mi?
Evet, dümdüz yere bak. E, aynen bak şu an twerk atıyorum.
Aa bak sen, sen de yap bakayım.
Yani şuradan biri geliyor.
Kızdım ama.
Kız ulti açtı. Dur, dur, dur. <laughs> Bak işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte bu nedenle ne o?
Ya sana bir tık elektrik verdi.
Evet, çarpıldım.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse gel toprağa bas geçer.
Duyduğuma göre elektriklenmişsiniz.
Trafo girdi bana.
Ah be abi.
<laughs> Ya trafa girmeseydi iyiydi.
Bir tane adam şey diyordu. Bana trafo geçse yine de matematiği anlayamam diyordu. O sen misin?
Evet, o benim.
Ne görecekler?
Ama ben neyse.
Pardon.
Bütün o bütün orblar senin olsun.
Ya teşekkürler.
Aa! Hayır, silahı atacaktım, atamadım.
Son denemem.
<laughs>
Ne görecekler ki? Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Olsun. Zing zang ve. Bridge, duyduğuma göre iki tane YouTuber aboneymişsin.
İki tane mi?
Evet.
Tamam, yaz chat'e abone olayım.
<laughs> Yazdılar. Oğlum kapatmayın önümü.
Gel sen canım.
Bıçak atalım mı ona?
Dikkat! Spike yerleştirildi.
Bıçağı ben atayım mı ya? Kilim yok.
Tamam, ultim var, bekleyin geliyorum. Short'ta mıydı o?
Aynen şortta.
Short'taymış. <laughs>
Aa, ne? Teke mi öldü?
Helal.
<laughs>
Çözmeyin Spike <laughs> ama çözün Spike'ı.
Kendine bence bomba atmalısın.
Evet.
A- sen ne yapıyorsun? Her şeyi ters anlıyor bu çocuk.
<laughs> Şu an ne yaparsam tam tersini söylüyorsunuz gibi bir şey oldu.
Ben gidiyorum.
Yeniden savaşa.
Ya bu ne ya?
Bu elli iki R'li erkek silahı.
Hayır yani bu arada sen dediğinde o bombayı aşağı çeviririm ama bu sefer Sel Sezen ölürdü.
O zaman ben bıçakla oynayayım.
Hayda.
Sarsıldı, bıçak bıçak bıçak, kör atacağım.
Aa bu ne?
Ya ama bıçak diyorum.
Ama ölecekti.
Ama killim yoktu. Bir, bir kill alayım bari be.
<laughs>
Tamam sen sen atardın bıçağı.
Sakin
Kazanan alır.
Allah'ım sabahtan beri tüm killleri alıyorsunuz.
ol Sezen.
Bir tane kill aldım, kırk tane laf söyle diyor.
<laughs>
Haklısın bu arada.
Thank you. C. Aa, öldü. Neymiş?
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Ultiliyorum oraya.
Ay yanlışlıkla açtım.
Tertemiz.
Ama ulti attım. Boşa gitti.
Paket attım. Yo.
Savunucular kazandı.
Kız da bir yerde durmuyor. Bu bir tuzaklarım boşa gitti.
Ağlama Cypher. Küfür yiyeceğim şimdi.
Harbiden bir dakika. Jett'e mi söyledi onu? Neon'a söyledi sandım.
Hayır.
Karşıda Jett var.
Aa evet. Jet'i söylemiş. Ben de Reis'i söyledi zannettim. <clears throat>
Gözlerini kapatalım.
Üç kişi kör etmişim.
Ya o kadar adam kör olmadı ya.
Yaktım.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Lan!
Peki.
Tamam. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum sen ne ballı adamsın.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Sol.
<laughs> Ben fake diyorum, o da benim fake'ime çıksa ya.
O Yoru'nun duruşu peki.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Yani gerçekten.
Evet, Yoru'nun fake'i kör olmuyor.
Ne?
Yani kör olunca hani kafan parlıyor ya.
Hı hı.
Kör olmuyor hiçbir türlü. Oradan da anlayabilirsiniz.
Onu gördüğün an zaten vurası geliyor ki insanın.
Evet evet de yani bizimki kör atarken biraz zaman geçti. Onun gibi bir şey olursa ekstradan.
Gözlerini...
Bu Jett ne yapıyor ya?
Okey.
Arkamdan Jett geliyor.
Ölüyorum.
<laughs>
Jett'in ultisi açık doğru.
Bizim Phoenix diğer tarafa kurdu bu arada.
Geçit kapandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kafamda uçuyormuş.
Son sayı.
Zing. Song. Que. <laughs>
Karşıya gelmek isteyen var mı?
Um, hayır.
Peki ben geleyim.
<laughs> Peki sen gel.
<laughs> Odin'le de prefire atmak ne demekse artık.
Zıplayalım.
İki tane mi?
<gasps> Abi kendimi yerim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeter. Görmek istiyorum.
Kazandı.
Hadi.
Split.
İstediğiniz bir karakter versiyonu alacağım. Söyleyin.
Sıkıntı yok.
Reyna.
<laughs> Okey.
<laughs>
<laughs>
Bu resmen şey mi?
Çok, çok zor ikna etti.
Pınar yeter artık salak saçma karakterler alma, vuracağım kafana. Oynara inanın.
Yo hayır.
<laughs>
Şey yapmayayım dedim hani. Pislik yapmayayım dedim.
Yerim seni ya abi. Güzel kalpli kadın.
Niye?
Bak.
Burada bak Muammer olsaydı Astra derdim.
R ile başlayıp A ile biten.
Net Astra derdim Muammer olsaydı.
Evet. Çünkü o şerefsiz it köpek.
Aynen öyle.
Aa, Muammer burada mıydı?
Ah. Ne? Biz kameramı düzel.
Ne kalmış?
Aa, az önce şaşı oldum lan.
Yok.
Kafamı ileri geri yapınca.
Split, Bind, Breeze.
<laughs> Parmağıma bakacağım şaşı olacak mıyım efekti.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah. Nasıl oluyormuş o iş?
<laughs>
Gözükmüyor galiba.
Spike'a hücum. Reis'in hiç sabrı yok.
Neyse.
Patlamalarının
<clears throat>
Bakın.
geçmesini bekleyin. Sonra hemen saldırın.
Brimstone. Beam Brain.
Bakın bu benim.
Merhaba.
Ama beni jet öldürünce böyleyim.
Beni seviyorsun galiba falan filan.
Gözüküyor mu da bilmiyorum ki. Rastgele gösteriyorum. Elimizde yine mi silah var?
Evet.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Mit iki.
Seni çok seviyorum Allah'ım. Onun silahı var.
Merhaba.
Gözlerini kapatalım.
Ya bunun için çok teşekkürler. Şimdi e, elime bir tane hayvan alacağım. Tamam mı? Hayvanımız bu arkadaşlar. Tahmin edin. Sizce elimde hangi hayvan oyuncağı var?
Bu mu?
Doberman.
Yolu açacağım.
Ne? <laughs> Doberman değil.
Ahtapot. <laughs>
Arkadaşlar kediydi.
Ah be, kedi diyecektim, sonradan ahtapot dedim. Anası var diye.
Doberman nasıl bir hayvan? Ay, doğru.
Doberman da köpekti yani.
Köpek. Doberman'ı ben o kadar çok bir şey canavara benzetiyorum ki canavar ismi gibi.
<laughs>
Odaklan Sova.
Alırsın adamsın, kralsın, aslansın.
Tek tabanca.
<clears throat> Olur öyle şeyler.
Taraf değiştirmeden önce son.
Evet.
Merhabalar.
Pınar. Hoş geldin.
<laughs> Merhabalar. Evet. Çünkü o şerefsiz it köpek.
Aynen öyle.
Aa, Muammer burada mıydı?
Ah. Ne? <laughs>
Hoş bulduk.
<laughs> Dur seni yukarı kaldıracağım. O fake'ti. Orada olduğunu düşünsünler diye.
Hayır, garip olan ben bu yaşta nereden attım?
Yedi canım var biliyor musun? Teşekkür ederim.
Artık yok.
Bizim Neon da yirmi yedi.
Ya abi arkada bir şey de açık. Niye ping girip girip tutuyor bana?
Taraf değiştiriliyor.
Benim F P S'im var altmış altıya düşüyor.
Son sayı.
Yani bir de ekran kartım da çok iyi bir şey. <laughs> altmış altı da yapmazsın. Arkada şeyler açık ama. Neydi bunun adı?
Hadi hadi hadi.
Snap kamera, O B S, Discord, Valorant.
Deme öyle Pınar. Üzülürüm.
<laughs> Nereye gitti lan o?
<laughs>
Bay bay. Dolduruyorum.
Ay sana attım Koray, özür dilerim.
Bir düşman kaldı.
Be Koray.
Ne görecekler? Tertemiz.
Helal.
Gözlerini
Bak Sezen'im, sen gidersin el alemin yabancı karılarını seversin, ben sana kalp yaparım. Hayat böyledir işte.
Ah be abi. Hayır ben seni seviyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Diye bak tekrar atıyorum. Bak flash'ı tak takılmadı bu sefer.
Allah'ım yardım et bana ya Rabbim.
Gerçekten düşman değil de biz kör oluyoruz ya. Ay,
Can var mıdır acaba? Tamam. Gerek kalmadı. Arka geliyor, arka geliyor, arka. Abi Sezen ne yaptın?
nasıl ne yaptım?
Ayakta kalan son oyun.
Abi adam son.
Biz, bize slow attın ve ben ultiden kaçamadım. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ah
Ah
Ah be
ulan.
be.
yetmiş sekiz.
Paket yaptılar Sezen'imi.
Savunucular kazandı.
Bana gönderirler inşallah.
<laughs> Tabii ki de sana.
<laughs>